Laf aramızda. Ben ekonomiden biraz anlarım. Ayıptır söylemesi, hatta uzmanıyımdır. Mahalledeki herkes bana güvenir, fikirlerimi alır, analizlerimi dinler. Bu konuda benim çok iyi olduğumu düşünürler. Dolar on beş olacak, on altı olacak dedim. Oldu. on sekiz, yirmi olacak dedim. Bunu duyan bizim mahallede ağır abiler var. Üç kardeş. Kara bela, beyaz bela, baş bela. Bunlar da dün gitmişler evine, arabası neyi varsa satmışlar, dolara yatırmışlar. on sekizden dolar almışlar. Sabaha dolar on bir oldu. Ben ve herkes şokta. Şimdi bunlar mahallede sokak sokak beni arıyormuş. Ötümü kesecekler. Evden çıkamıyorum. Abi bir de bunlar değişik insanlar. Biri dişleriyle demir büküp tır çekiyor. Diğeri zaten manyak, kafasıyla bir iki tuğla ne varsa kırıyor. Diğeri baş bela. Demir yumruk. Uf, üçü bir arada. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Evden çıkamıyorum.
Aç lan kapıyı.
Geldi Allah'ın belaları. Uf, gelmiş. Arkadaş bayılamıyorum da.
Aç lan kapıyı. Lan.